Ancak bir sene giderse ondan sonra yok olursun. Mesela yanlış işte diyorum, ben kimseye sataşarak hiçbir şey yapmak istemiyorum. Geçen gün devrim dedi ki e, yaşlı sanatçılar bir önümüze atsın.
Yok.
Bunlar yanlış şeyler. Ya, zaten yaşlı sanatçı bir yere gelmiş. Bir yere gelmiş, onun senin önünde değil
Sanatın
Gelmişse,
o.
nerede?
gelmişse o zaman bakın Gökhan Bey, siz artık yani bizden yaşça büyük olduğunuz ve zamanında bir takım şeyleri yaşadığınız için
Ön, ön, hayır gelmiş. Tabii ki sen benim evladım yaşındasın. Doğru.
İsteyebilir miyim?
yani bize tabii ki büyüklük yapıyorsunuz hem yaş olarak hem e, konum olarak hem kariyer olarak. Burası böyle bir yer değil ki. Hepimizin eşit şartlı olduğu bir yer. Şimdi bana göre,
Ben söz hakkı
Şimdi eşit, zaten eşit.
bana göre siz zaten bir şeyleri yaşamışsınız.
Bu televizyonu bir şey söyleyeceğim. Sen beni abi bir dakika.
İnsanlar izlemiyor mu? Onlar müzik dinlemiyorlar mı?
Bir dakika.
Orada sevdiği sanatçı yok mu?
Nereye gösterdiler yok mu?
Ölü mezara mı girsin hepsi yani?
Hocam.
Yani biz hep bunları yaşadık Aykut Bey.
Hayret bir şey yani.
Aykut Hoca.
Bunları yaşadığımız için böyle oldu.
Ya saçmalama sen, sus sus.
Tamam ya, saygı duyuyorum size.
Aykut Hoca. V T R'yi gösterdiler az evvel. V T R'yi gösterdiler. Gökhan Güney'in resmi yoktu V T R'de ya. Böyle bir şey var. Yani dedi mi Gökhan Güney acaba niye beni V T R'ye koymadınız? Demedim abi, çünkü koysan olacak koymasan olacak. Ya ben orada değilim.
Ben de
Senin önünü kimse kapatmıyor, sen benim bunu sırtına binerek bu işleri yapma.
Müsaade eder misiniz? Kadir Bey
Kadir Bey.
ben ben biraz ben biraz
deminden beri iki kere sırtına binerek
Devrim Hanım,
ortasın.
Devrim Hanım, sizinle muhatap olmuyorum, olamam.
Kadir Bey.
Ya zaten
Bence Serpil Meleğin de sizin de burada olmanız bana göre bir hata.
Lütfen sizi sizi biraz biraz biraz
Çünkü siz zaten zamanında bir şeyler yaptınız.
Devrim Hanım biraz konuşuyorum.
Bu benim görüşüm. Ama bu benim görüşüm. Heh, lütfen bir söz hakkı verirseniz.
Kadir'cim sen devam et ne olur.
Çok özür diliyorum.
O da kendini ifade etmeye çalışıyor.
Bizden hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar, ekranları başında bizi izleyenler. Az önce Ali abi, Aykut abi dedik starlar. Türkiye'de zaten star yok. İki veya üç kişi var. Bizler bu mesleği yapıyoruz. Bir meslek değildir, bir ekmek kapısıdır. Star kimdir abi? Dünyada bizi temsil eden, uluslararası platformda bizi temsil eden kaç kişi vardır? Ben star onu derim. Gelmiş kendi çöplüğünde öten insanlar star değildir. Bunlar mahalle kafalarıdır. İkincisi, ikincisi güzel sanatlarla ve model diyoruz biz. Gene, gelen kuşağa, gelen insanlar önünde örnek diyoruz, teşkil ediyoruz. Biz burada daha birbirimizi dinleme lütfunda bile bulunamıyoruz. Bir adaptır bu. Birisi konuşurken diğerinin hakkına, komşuluk, arkadaşlık haklarına biz tecavüz ediyoruz burada. Arkadaşlar, biz neredeyiz, biz ne yapıyoruz ya? Burada bir rezalet var.
Evet, aynı fikirdeyim ben de.
aslında tabii ki bu program için değil yani genelde böyledir bu. Ama biz bunu yapmak istemiyoruz ya.
Türk insanının, Türk insanının evet,
Ona bunu satışarak değil.
Burada zaten aynalıyoruz. Gerçeği aynalıyoruz burada. Başka.
akıllı ve zeki olduğuna ben inanıyorum, <clears throat> inanıyorum. Ama burada bu halkı temsil edecek ne o birikime, ne o ilme.